Manşet Haber'e hoş geldiniz. En yeni ve güncel haberlerle yine birlikteyiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Bugün TÜBİTAK SAGE'nin üzerinde çalışıp ürettiği, şimdilerde kısmen kullanılabilir olan ve bir yandan da geliştirilmesi devam eden, çok yüksek teknoloji içeren toz patlayıcılardan, yani resmen yıkım bombası sayılan bir silahtan bahsedeceğiz. Termodinamik mimariler, neredeyse biyolojik silahlarla kıyaslanacak kadar yıkıcılar ancak, rakip devletlerin ellerindeki silahlar göz önüne alınırsa, caydırıcılık yönünden ülkemizde bulunması gereklidir. Söz konusu patlayıcıların en çarpıcı özelliği, dar alanda genişleme özellikleriyken, silah, ilk aşamada ön kademeleri tuzla buz ediyor, ikinci aşamada ise şok dalgaları ile derindeki hedeflere odaklanır ve küçük bir atom bombası etkisi ortaya çıkar. Bir diğer adıyla yıkım teknolojisi olan bu toz patlayıcılar, halihazırda elimizde bulunan birçok bomba ve füzelerin harp başlıklarına doldurulabiliyor. Mağara ya da derin vadi gibi kapalı mekanlara düştüğünde, etkisi üç ya da dört gün sürebilen bir bombadır. Havadaki oksijen ve azotu tüketene kadar faaldir, bu sebeple düştüğü yer çok önemliyken, lazer güdümle kullanılıyor olması işte bu sebeptendir. Diğer toz patlayıcılara göre daha ucuz olmasının yanı sıra, etki alanı çok geniş olan termobarik patlayıcılarda seri üretime geçilmesi, Türkiye'nin bu alandaki dışa bağımlılığını da büyük oranda ortadan kaldırmış oldu. Geçtiğimiz yıl Amerika'nın yılbaşını bu bomba türünde bir test yaparak kutlamasının ardından, Çin devleti de misilleme olarak benzer bir deneme yapmıştı. Çin Devlet Televizyonu'nda yayınlanmış olan, tüm bombaların anasının Çin versiyonu diye tanıttıkları ürün, nükleer silahlardan sonraki en büyük yıkım potansiyeline sahip bombada aynı teknolojiyi kullanıyor. Çinli analist Wei Dongyu, bu bombaların ürettiği muazzam patlama, tüm askeri üsler ve tesisler dahil, tahkim edilerek güçlendirilmiş kara hedeflerini tümüyle yeryüzünden silebilir değerlendirmesini yaptı. Bir patlamanın, ısı ve basınç etkilerini daha uzun süre devam ettirmek ve kapalı alanlara nüfuz etmek gibi avantajlar sunan termobarik patlayıcı karışımları, günümüzde popüler hale geldi. Bu doğrultuda, birçok mühimmat tipinin termobarik patlayıcı ile doldurulmasına yönelik talepte artış gösteriyor.
Bir patlama neticesinde oluşan ateş topu, kısa sürede o kadar yüksek bir sıcaklığa ulaşır ki, etrafındaki havayı süratle ısıtır ve ısınan hava süratle genleşir. Süratle genleşen hava, yüksek basınç ve buna bağlı olarak bir şok dalgası oluşturur. Şok dalgası, muazzam bir süratle merkezden dışarıya doğru hareket eder ve ön cepheyi sıkıştırarak yüksek basınç oluşturur. Cephenin arka tarafına doğru ise basınç düşerken bu durum vakum oluşumuna sebebiyet verir. Patlamanın gücüne ve çevresel etkilere göre meydana gelen ateş topu ve basınç, merkezden uzaklaştıkça sönümlenir. on on beş sene içerisinde çok popüler hale gelen termobarik patlayıcılar birçok mühimmat tipinde kullanılmaya başlandı. Bunun önde gelen nedenlerinden biri de terörle mücadele kapsamında özellikle mağara, tünel ve gizlenmeye elverişli dar vadiler gibi teröristlerin sıklıkla yuvalandığı doğal veya insan yapımı barınak ve sığınaklarda bu tür mühimmatların etkili olması. Türkiye'mizin bu teknolojide ilerlemesini memnuniyetle karşılıyor, vatana millete hayırlı olmasını diliyoruz.